Mardin'e neden gitmelisiniz? İşte cevabı. Geçmişin ve günümüzün kusursuz bir şekilde harmanlandığı bir şehir, Mardin. Türkiye'nin güneydoğusunda yer alan Mardin, tarih ve kültür hazinesi adeta. Antik taş evleri ve dolambaçlı sokakları, geçmiş çağların masallarını fısıldıyor. Görkemli minarelerden labirent gibi çarşılara kadar bu şehrin her köşesi bir tarih parçası saklıyor. Eski çatıların üzerinde süzülmeyi, altın sarısı binaların güneş ışığında parıldadığını hayal edin. Deyrulzafaran Manastırı, Mardin'in zengin dini mirasının bir kanıtı olarak dimdik ayakta dururken, Zinciriye Medresesi nefes kesen panoramik manzaralar sunuyor. Mardin'de yürümek her taşın bir hikayesi olan canlı bir müzeye adım atmak gibidir. Kalbinizi ele geçiren ve hayal gücünüzü ateşleyen bir yer. Peki, bu antik şehrin sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? Mardin'in zamansız güzelliğinin size ilham vermesine izin verin. Gelin, geçmişi birlikte keşfedelim.